Dostlar herkese selam, videomuza hoş geldiniz. Bugün yine beş yüz yetmiş sunucusunda bir başka hesapla karşınızdayım. Hatırlarsanız dün Ali kardeşimizin hesabını çekmiştik. Bugün e, ondan yüz milyon fazla. Burada Ali şu an üç yüz seksen olarak görüne-, görünebilir ama anti taktığı zaman dört yüz altmış milyondu dün hatırlarsanız. Bugün beş yüz altmışlık onun yüz M katı, yani yüz M fazlası olan bir hesap. Bakalım Ee, ne kadar güç fark ediyor, yani neyden dolayı güç fark ediyor, onu bir görelim. Şurada bedava hakkımızı kullanalım. Şöyle bir soldan başlayalım bakalım. Şimdi bugün e, dayının hesabını inceliyoruz. Şöyle karakterden başlayalım. Gücümüz dört yüz altmış beş milyon, zirve dört yüz yirmi beş olan bir hesap. Girdiğimizde şöyle bir görüntü karşılıyor bizi. Öncelikle şöyle süsten sadece size bir avatar göstermek istiyorum. Tapınak Ebedi. Onun dışında başka bir avatarımız yok. Okey, okey. Geçelim hemen kanatlara hızlı bir şekilde. Kanat tüylerimiz yedi yüzer tane. Dün hatırlarsanız dokuz yüz taneydi. Gelelim kanatlarımıza. Michael sekiz, Rafael altı, Gabriel altı, Uriel dört, Lucifer üç, Samuel iki, Everal iki, Sanlena iki. İblis kanadımız var. Onun dışında başka bir kanadımız yok. Dünküyle birbirine çok yakın kanat olarak. Kutsal ruha baktığımız zaman düşümüz maksimum seviye. Yıldırım beş, Alev beş, Güneş dört, Kar iki, Tan iki, Yakıcı bir. Onun dışında bir de <clears throat> ekstra olarak Kadim var. Ee, Kadim çok güzel. Bunu kuşanalım. Görüntümüzü çıtırdan değiştirelim. Kutsal askere baktığımız zaman irade, teminat, soğuk, soğuğu, hortlak var. Onun dışında bir tane alevlimiz var. Başka bir kutsal silahımız yok. Hatırlarsanız soğuğu, hortlak ve ittifak silahımız vardı dünkü Ali'nin hesabında. Ee, konuşlandırmada hepsi iki seviye. Yani eh, <laughs> dünkü de iki seviyeydi, bu da iki seviye. Demek ki bu da iki defa birinci olmuş. Gayet güzel. Gelelim kutsal ruh kısmına. Kutsallarımızda zaten bakmıştık gerçi. Niye kutsal ruha geliyoruz ya? Uf, beynim yandı yemin ediyorum. Gelelim çantamıza. Şimdi çantamızda neyimiz var? Full on sekiz giyiyoruz. İki tane sadece şeyimiz yok değil mi? Pembemiz yok. Ayaklık da pembe. Aynen öyle. E, takılarımız on üç on üç. Oo, yüzük bilezik pembe yalnız. Oy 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 oy. Çok güzel değil mi? Yemin ederim var ya, şu bilezikle yüzüğün görüntüsü beni var ya benden alıyor ya. Beni benden alıyor yani. Şöyle ruhlarına tıklayalım. Ruhta bir tane zincirimiz, ayakkabımız var. Başka bir ruhumuz yok.
Bunlar da işte çerçeveye yarıyor. Hani bilmeyen arkadaşlar öğrensinler. Bunlar etkinlikten çıkıyor böyle. Üstümüzde çerçeve olmasını sağlıyor. Bize güç veriyor falan filan. İtemlerimiz çok güzel. Takılar aynı zaten. Şöyle bir depomuza bakalım. Depomuzda on dokuzların bir hazırlığı var. Ayrıyetten dokuz tane de şurada bir gözüme ruh taşı çarptı. Çok güzel. Bunlar işte pembe yapmak için yarıyor takılarımızı falan. İndiğimiz zaman e, yedek ışık dizileri var. Kanat var. Kutsal var. Ha, bu arada V I P yedi olan bir hesap. Miktarını da söylemedi. Hemen boş durmayalım. Şöyle gidip bir e, boss keselim. Belki bir şeyler çıkartırız. Düş bile olsa bir faydamız dokunur. Baktığımız zaman kutsal ekipmanlarımız var yedek olarak. O T taşlarımız bayağı var bu arada. yedi yüz küsür tane ve bayağı bağlı elmasımız var burada kullanmak için. Bu arada bir tek ben mi kesiyorum bunu şu an? Tövbe nevzübillah. Hani dedim birine K S mi atıyoruz? Acaba o kadar hızlı geçti, kesti ki. Ee, şu kötü itemleri toplamayı kapatalım. Bunları kapatalım. Gereği, gerek yok zaten böyle bir hesaba. Kesmeye başlayalım. Yani hızlı, acayip hızlı kesti bu arada. Depomuza baktık. Depomuzda maşallah yani. Öh. Depomuz full zaten. İşte zümrütler falan filan var. İşte kutsal ekipmanlar. Gelelim mühür kısmına. Bu arada kayıttayız değil mi kanka? Tamam. Ee, ekipmanlarımız birbirine benzer. Zaten on sekiz on dokuz. Göbek yine aynı şekil on yedi on sekiz pembe şeklinde. Kutsal ekipmana geldiğimiz zaman kutsal ekipmanda ey maşallah yani. Bir şey değil mi? Kutsal ekipman bu ne? Yüzük iki pembe. Tabii ki de bilezik de pembe. Yani kutsal ekipmanı bu arada bayağı iyiymiş. Yani dünküne nazaran arada yüz milyonluk bir fark olması hani e, az çok anlayabiliyorsunuzdur. Hani neden fark oluyor, yüz milyon fark nereden gelir diye. Hani arada bariz farklar var zaten. İşte ekstra pembeler, ekstra kutsal ekipmanlarının yıldız seviyesi. Ama gerçekten kutsal ekipmanları bayağı iyiymiş. İz kısmına bakacak olursak izlerimiz de hepsi kırmızı, gayet tatlış. Buradan direkt fırtına ruhuna gidelim. Çantada bakmadığımız herhangi bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Gelelim şöyle binek hayvanlara. Bir de hani dünkü hesap bizim daha önceden incelediğimiz bir hesaptı. Fakat bu ilk. Baktığınız zaman ey maşallah. Şunları da şöyle hızlı hızlı kaydırayım. Siz merak ettiğiniz yerde hani böyle durdurup ana bu neymiş falan diye bakabilirsiniz. Gelelim bineklerimize. Şu an bindiğimiz acayip bir binek. Ee, acaba başka ne bineği var merak ediyorum açıkçası. Bu arada dediğim gibi miktar söylemedi fakat ben size şöyle V I P puanını göstereyim. V I P sekiz olacağız neredeyse. Ey maşallah. Bak bu hesabım var ya. Ne kadarı var biliyor musunuz? En az bir elli bini var. Ka- kaç tane elli bin lan?
Fazla var ya. V I P ner oğlum, V I P sekiz olacak lan. Bir dakika. Tövbe estağfurullah. Bayağı var arkadaşlar. Ben yani bunun hesaplamasını eskiden çok iyi yapıyordum. Şu an o matematiği unuttum. Hani nasıl hesapladığımızın matematiğini unuttum. Yani işte dört bin puan. dört bin sekiz yüz elli idi değil mi? Oğlum beynim yandı. Tamam neyse. Bineklere geçeyim ben. Ee, siz az çok yorumlara yazın. Yani bir nereden baksanız minimum yetmiş beş yüz kası vardır. Söyleyeyim. Ee, bineklerimize bakalım. Hızlı elektrik, savaş kurdu, balık delisi kedi, gölge geyiği, e, hayret ikisi kapalı, sihirli şövalye, büyük uluma, öfkeli canavar, gürültü ejderhası, kaplan desenli kedi, buzdan peri geyiği, maşallah, kıyamet mekanizması, bak çok güzel gelişe bak, tık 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 hop tık, helal lan. Orkide canavarı, burada erik çiçek geyiği var. Zaten maşallah yani yeter be kanka, daha fazla binek açmaya gerek yok bence. Bu arada gönül isterdi ki arka planda şöyle bir e, Sagopa çalsın ama maalesef çalamıyor. Şimdi buradan neye geçelim? Cin dökümüne geçelim değil mi? Aynen, cin dökümüne geçelim. Cin dökümünde bilge gücümüz var ama kırmızı. Kırmızı bilge gücümüz var. Burada her şeyi kullanıyor muyuz? Burada yaşam yok. Ekstra neyimiz var bizim? Aa, yaşam var pardon, tamam. üç etkili bir yaşamımız da var. Gayet güzel. Zaten olması gereken bu bence. Hepsinin kullanılması gerekiyor. üç tane del var burada. Ee, bizim delimiz... Ah, delimiz yokmuş lan. Neyi kullanıyoruz biz? Atlatma, saldırı. Aa, bak iki tane antikritik var. Şimdi baktığınız zaman evet doğru olan bu. üç yıldızlı bir antikritik var. Bir de yedek olarak bir antikritik var. Delme yerine antikritik takmak mantıklı. Tabii ki de mantıklı. Çünkü bir tane del gelse atıyorum burada e, tahminimce antikritiği bozacak, direkt üç etki deli takacaktır. Karanlık ekipmanlarımıza bakalım. Karanlık ekipmanlarda aynı sekiz dokuz. Meslek ekipmanlarına baktığımız zaman da burada şöyle bir inceleyeyim. Şövalye fena değil. Bir tane üç yıldızımız var. Lord'u güzelmiş. Bak iki tane üç yıldız var. Papa'da Papa E. Meleğe baktığımızda bir, iki, üç tane var. Tamam, en iyisi Melek. Melek şövalye iyi. Papa E, Lord da idare eder dedik. Çıkalım buradan. Bakalım bakalım ne fark edecek. Ee, bu arada güzel bir şey düşürebildik mi buradan? Yok. Sadece bir tüy ve bu dalga, ruh <laughs> faydamız oldu. Güzel. Ama bu arada yüzük bilezik çok güzel ya. Ulan nazar değecek bak çara. Gelelim canavarlarımıza bakalım. Canavarlarımız nasıl? E, dünküyle çok fazla farklı değil. Baktığımız zaman yine aynı şekilde dört tane canavarımız ve aynı şekilde giyilmiş. Çıktığımızda kırmızı kurt, Renksiz aslan ve yeşil kanatlı kuş. Yine aynı şekilde en iyi özellikleri fark ettiği için bunlar takılmış. Ee, şöyle kutsal silaha bakalım. Baktığımız zaman Tanrıça Gözyaşı üç, Adaletin oraya üç, Asra'yı üç, bu antik dört. Dün biraz daha fazlaydı hatırlarsanız. Bunlara baktığımız zaman Olympus bunun da dokuz seviye. Sessiz Uyumu dört, Yıldırım üç, Vandin iki. Aslında baktığınız zaman birbirine e, bazı yönlerden çok benzer olduğunu fark edebileceğinizi düşünüyorum. Dünkü videoyu izlediyseniz. Bakın mesela burada Öfkeli Bela iki, Şehir Yasası iki gayet hoş. Kalp sesleri de açık. Pembelere baktığımız zaman hepsi açık. iki seviye var mı? Yok. Yani iki seviye zaten ekstra biliyorsunuz. Yani kutsal silahları bir içim su gibi tertemiz. Ne kaldı? Bir şeytan ruhumuz kaldı. Ee, şuradan pembeleri yine göstereceğim, unutmayın. Bunda ekstra Euclid açık. Ee, baktığımız zaman ama burada mesela takipçinin atılımı kırmızı, yani atılıma bir aşama daha var. Yani pembe olması için. Baktığımızda kırmızı mesela saf canavar full. Saf kanat da full. Ama seviyeleri çok yüksek. Mesela on altı seviye bir takipçi ben görmedim. Bu arada elli tane istiyor hani seviye yükseltme için, düşünün. Bunlar zor yani, ileri aşamalar. Gayet hoş. Burada sadece iki tane atılımı max olmayan kalmış. Hemen şunlara geçelim. Baktığımızda kavurucu kurt da aynı şekilde max'a yakın. Aynen, ejderha ve anka ikisi de full. Boynuzlu kurt kalmış sadece. Ama bunların da seviyesi çok yüksek. Kırmızılara geldiğimiz zaman e, burada beş, üç, üç, dört. E, burada büyük ihtimal bunlara atılım bekletiyor. Çünkü burada bir eşyalarımız var bizim ama atılım için bekletiliyor. Bakın bence hani kırmızıları direkt pembeye taşımak doğru değil. Mesela ne olabilirdi biliyor musunuz? E, bence burada hani bu ikisini pembe yapmak yerine dört kırmızıyı tek pembeye çevirmek yerine bence kırmızıyla idare edip atılımları önce tamamlamak daha iyi olabilirdi. Benim şahsi görüşüm bu. Isıyı da göstereyim. Dünkünden birazcık fazla. iki yüz küsür fazla. Pembelere bakalım. Pembelere baktığımız zaman sadece ilk kaosu kapalı. Kirli Kral açık. Yüce Kutsal Aslan ve Yürüyenler açık. Gayet güzel. Gayet gayet güzel. E, şimdi bu hesap hakkında şöyle bir bakmadığımız bir şey var mı? Hemen ona bakalım. E, baktığım zaman şöyle her şeye alttan baktığımı düşünüyorum. Ava girelim bakalım. Av puanımız. O av puanımız iki bin sekiz yüz yetmiş yedi. E, puan mağazasından yani çoğu şeyi alabiliriz silah hariç. Bu gayet güzel. Tabii bu noktada bunu e, iyi kullanmak gerekir diye düşünüyorum. Hani iyi kullanmak gerekir diye düşünüyorum. Tabii hesabın eksiği neyse ona göre davranmak gerek. Elmasımız üç. Borsadan puan gösterebilirim. yirmi iki K puanı var. Onun dışında e, mühür kısmından size kutsal ruh sayısını göstereyim. iki yüz kırk dört birbirine yakın dünkü hesapla. Yani hesap bu şekilde. Sizce Bu hesaba ne kadar yatırıldı ve ayrıyetten hesapta daha fazla ne yapılabilir? Yani hesapta sizce eksik olan bir şey var mı? Onu söyleyelim. Bir de ayrıyetten dayı, ben söylemeyi unuttum, beş yüz yetmiş dörde selamlarını iletti. Şu an beş yüz yetmiş dörtten izleyen kardeşimiz varsa e, selamlarını çok çok iletti. Haberiniz olsun. Ben söylemeyi unuttuysam bu benim hatam. Kusura bakmayın. Dostlar, e, diğer videolarımızda görüşmek üzere. Destek olmak için abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi oyunlar.